Adolf Hitler, yirminci yüzyılın en tartışmalı ve yıkıcı figürlerinden biridir. yirmi Nisan bin sekiz yüz seksen dokuzda Avusturya'nın Braunau am Inn kasabasında dünyaya gelen Hitler, Almanya'nın Nasyonal Sosyalist Alman İşçi Partisi'nin, Nazi Partisi, lideri olarak yükseldi ve sonunda ülkenin diktatörü haline geldi. Onun liderliği altında Nazi rejimi, milyonlarca insanın ölümüne neden olan İkinci Dünya Savaşı'nı başlattı ve insanlık tarihinin en korkunç soykırımlarından biri olan Holokost'u gerçekleştirdi. Hitler'in erken dönem yaşamı sıradan bir ailede geçti. Babası Alois Hitler, gümrük memuruydu ve annesi Clara Pölzl ev hanımıydı. Alois Hitler otoriter ve sert bir babaydı ve genç Adolf ile sık sık çatışırdı. Bu gergin aile ortamı, Hitler'in ileriki yıllardaki kişilik gelişimini etkiledi. Çocukluğunda sık sık taşınmak zorunda kalan aile, sonunda Linz'e yerleşti. Hitler burada okula gitti ve Alman milliyetçiliğine ilgi duymaya başladı. Genç Adolf, okul hayatında ortalama bir öğrenciydi ve sanatçı olma hayalleri kuruyordu. Öğretmenleri, onun inatçı ve disiplinsiz olduğunu, ancak tarih ve coğrafya derslerinde başarılı olduğunu belirtmişlerdir. Hitler, on altı yaşında okulu bıraktı ve bir süre bohem bir yaşam sürdü. bin dokuz yüz yedide hayallerini gerçekleştirmek için Viyana'ya taşındı ve Güzel Sanatlar Akademisi'ne girmeye çalıştı. Ancak iki kez reddedildi. Bu başarısızlıklar Hitler'in hayatında önemli bir dönüm noktası oldu. Viyana'da geçirdiği yıllar boyunca Hitler büyük bir yoksulluk içinde yaşadı. Kartpostal ressamlığı yaparak ve erkekler yurdunda kalarak hayatta kalmaya çalıştı. Bu dönemde antisemitizm ve Alman milliyetçiliği gibi radikal fikirlere maruz kaldı. Viyana'nın kozmopolit yapısı, Hitler'in ırkçı görüşlerinin şekillenmesinde etkili oldu. O dönemde popüler olan sosyal Darwinizm ve öjeni teorileri, Hitler'in dünya görüşünü derinden etkiledi. Ayrıca Viyana'nın belediye başkanı Karl Lueger'in popülist ve antisemit politikalarından etkilendi. Bu dönemde daha sonra Nazi ideolojisinin temelini oluşturacak olan ırkçı ve milliyetçi görüşlerini geliştirmeye başladı. bin dokuz yüz on üçte Hitler, Avusturya ordusuna alınmamak için Münih'e taşındı. Burada da ressamlık yaparak geçimini sağladı. bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde Hitler büyük bir heyecanla Alman ordusuna katıldı. Savaş, Hitler'in hayatında yeni bir sayfa açtı. Cephede gösterdiği cesaret nedeniyle iki kez Demir Haç Madalyası aldı. Hitler için ordu, hayatında ilk kez ait olduğunu hissettiği bir kurumdu. Ancak Almanya'nın savaşı kaybetmesi onu derinden etkiledi ve sırttan bıçaklanma teorisine inanmasına yol açtı. Bu teori, Almanya'nın savaş meydanında değil, cephe gerisindeki hainler, özellikle Yahudiler ve komünistler yüzünden yenildiğini iddia ediyordu. Savaştan sonra Hitler, ordudan ayrılmak istemedi ve istihbarat görevlisi olarak çalışmaya başladı. Bu görev sırasında Münih'te küçük bir sağcı parti olan Alman İşçi Partisi'ni izlemekle görevlendirildi. Ancak partinin fikirleri Hitler'i etkiledi ve kısa süre sonra partiye katıldı. Hitler'in konuşma yeteneği kısa sürede fark edildi ve parti içinde yükselmeye başladı. Kısa sürede partinin liderliğini ele geçirdi ve adını Nasyonal Sosyalist Alman İşçi Partisi, Nazi Partisi olarak değiştirdi. Hitler'in karizmatik konuşmaları ve radikal fikirleri, ekonomik krizden bunalmış ve ulusal gururları zedelenmiş olan birçok Alman'ı cezbetti. Hitler, Almanya'nın yeniden büyük bir güç olacağı, Yahudilerin ve komünistlerin ülkeden temizleneceği ve Alman ırkının üstünlüğünün kanıtlanacağı vaatlerinde bulundu. Bu mesajlar, Versailles Antlaşması'nın ağır koşulları ve bin dokuz yüz yirmi dokuz Büyük Buhranı'nın etkileri altında ezilen Alman halkı arasında giderek daha fazla taraftar buldu. bin dokuz yüz yirmi üçte Hitler, iktidarı ele geçirmek için başarısız bir darbe girişiminde bulundu. Bu olay birahane darbesi olarak bilinir. Hitler ve destekçileri, Münih'teki bir birahanede toplanan Bavyera hükümet yetkililerini rehin almaya çalıştı, ancak polis tarafından durduruldular. Hitler tutuklandı ve vatana ihanet suçundan yargılandı. Mahkemede yaptığı ateşli konuşmalarla dikkatleri üzerine çekti ve ulusal bir figür haline geldi. beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak sadece dokuz ay hapis yattı. Hitler, Landsberg hapishanesinde geçirdiği süre boyunca Kavgam, Mein Kampf adlı kitabını yazdı. Bu kitap, Hitler'in dünya görüşünü, antisemitizmini ve gelecekteki planlarını ortaya koyuyordu. Kitap, daha sonra Nazi ideolojisinin temel metni haline geldi ve milyonlarca kopya satıldı. Kavgam, Hitler'in Yahudi karşıtı görüşlerini, yaşam alanı, Lebensraum, teorisini ve Alman ırkının üstünlüğü fikrini detaylı bir şekilde açıklıyordu. Hapisten çıktıktan sonra Hitler, Nazi Partisi'ni yeniden organize etti ve bu kez yasal yollardan iktidara gelmeye odaklandı. bin dokuz yüz yirmilerin sonlarında ve bin dokuz yüz otuzların başlarında Nazi Partisi Almanya'nın en büyük partilerinden biri haline geldi. Hitler, karizmatik konuşmalarıyla kitleleri etkilemeye devam etti ve parti propagandası için modern teknikleri kullandı. Radyo, film ve kitle mitingleri, Nazi mesajının yayılmasında etkili araçlar oldu. bin dokuz yüz otuz üçte Almanya Cumhurbaşkanı Paul von Hindenburg, siyasi istikrarsızlığa son vermek umuduyla Hitler'i şansölye olarak atadı. Hitler, bu fırsatı değerlendirerek kısa süre içinde demokratik kurumları yok etmeye ve totaliter bir rejim kurmaya başladı. Reichstag yangınını bahane ederek olağanüstü hal ilan etti ve temel hakları askıya aldı.
Kısa süre sonra çıkarılan yetki yasası ile Hitler'e kanun yapma yetkisi verildi, böylece diktatörlüğünün yasal zemini oluşturuldu. Nazi rejimi, hızla siyasi muhalifleri bastırmaya, Yahudilere ve diğer azınlıklara karşı ayrımcı yasalar çıkarmaya başladı. Komünistler, sosyal demokratlar ve diğer muhalifler tutuklandı ve toplama kamplarına gönderildi. bin dokuz yüz otuz dörtte Uzun Bıçaklar Gecesi olarak bilinen operasyonla, parti içindeki potansiyel rakipler tasfiye edildi. Hindenburg'un ölümünden sonra Hitler, devlet başkanlığı ve başbakanlık görevlerini birleştirerek Führer und Reichskanzler, lider ve İmparator Şansölyesi unvanını aldı. Hitler'in dış politikası, Almanya'nın yaşam alanı, Lebensraum, elde etmesi gerektiği fikrine dayanıyordu. Bu politika Orta ve Doğu Avrupa'daki toprakların Alman kontrolüne alınmasını öngörüyordu. Hitler, Versailles Antlaşması'nın kısıtlamalarını sistematik olarak ihlal etti. bin dokuz yüz otuz altıda askerden arındırılmış Rhineland bölgesini işgal etti. bin dokuz yüz otuz sekizde Avusturya'yı Almanya'ya ilhak etti, Anschluss. Aynı yıl Münih Antlaşması ile Çekoslovakya'nın Sudet bölgesini aldı. bin dokuz yüz otuz dokuzun Mart ayında Hitler, Çekoslovakya'nın geri kalanını işgal etti. Bu hareket, batılı güçlerin yatıştırma politikasının sonunu getirdi. bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda Almanya Polonya'ya saldırdı ve böylece İkinci Dünya Savaşı resmen başladı. Hitler'in Blitzkrieg, Yıldırım Savaşı, taktiğiyle Alman orduları hızla ilerleyerek Polonya'yı, ardından Danimarka, Norveç, Belçika, Hollanda ve Fransa'yı işgal etti. Savaşın ilk yıllarında Nazi Almanyası, Avrupa'nın büyük bir bölümünü kontrolü altına aldı. Hitler, zaferin yakın olduğuna inanıyordu. Ancak bin dokuz yüz kırk birde Sovyetler Birliği'ne saldırma kararı, Hitler'in en büyük stratejik hatalarından biri oldu. Operasyon Barbarossa adı verilen bu saldırı, başlangıçta başarılı olsa da, Rus kışı ve Sovyet direnci karşısında durdu. Aynı yıl, Japonya'nın Pearl Harbor'a saldırmasının ardından, A B D'nin savaşa girmesiyle, savaşın seyri değişmeye başladı. Hitler'in liderliği altında Nazi rejimi, tarihte eşi görülmemiş bir soykırım olan Holokost'u gerçekleştirdi. bin dokuz yüz kırk ikide Wannsee Konferansı'nda alınan kararla nihai çözüm adı verilen plan uygulamaya konuldu. Milyonlarca Yahudi, Roman, eşcinsel, engelli ve diğer gruplardan insanlar, gettolara kapatıldı, toplama kamplarına gönderildi ve sistematik olarak katledildi. Auschwitz, Treblinka, Sobibor gibi ölüm kamplarında milyonlarca insan gaz odalarında öldürüldü. Holokost, insanlık tarihinin en karanlık sayfalarından biri olarak kayıtlara geçti. bin dokuz yüz kırk üçten itibaren savaşın seyri Almanya'nın aleyhine dönmeye başladı.
Stalingrad'daki yenilgi, Kuzey Afrika'daki başarısızlıklar ve müttefiklerin Normandiya çıkarması, Nazi Almanyası'nın sonunun başlangıcı oldu. Hitler gerçeklikten kopuk bir şekilde hala zafere inanıyor ve generallerine imkansız emirler veriyordu. Bu dönemde Hitler'e karşı birkaç başarısız suikast girişimi düzenlendi. En ünlüsü yirmi Temmuz bin dokuz yüz kırk dörtteki Valkyrie operasyonudur. bin dokuz yüz kırk beş baharında müttefik kuvvetler batıdan, Sovyet ordusu doğudan Berlin'e doğru ilerliyordu. Hitler son günlerini Berlin'deki yeraltı sığınağında geçirdi. yirmi dokuz Nisan'da Eva Braun ile evlendi. otuz Nisan bin dokuz yüz kırk beşte Sovyet ordusu Berlin'in merkezine ulaşmak üzereyken Hitler ve yeni eşi Eva Braun intihar ettiler. Hitler'in cesedi vasiyeti üzerine yakıldı. Hitler'in ölümünden sonra Nazi rejiminin korkunç suçları dünya kamuoyuna açıklandı. Nürnberg mahkemelerinde Nazi liderleri yargılandı ve çoğu idam edildi veya uzun hapis cezalarına çarptırıldı. Hitler'in adı, insanlık tarihinin en büyük suçlularından biri olarak tarihe geçti. Hitler'in mirası, dünya tarihinde derin izler bıraktı. Onun liderliğindeki Nazi rejimi, milyonlarca insanın ölümüne, Avrupa'nın yıkımına ve Soğuk Savaş'ın başlamasına neden oldu. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından dünya haritası yeniden çizildi, uluslararası kurumlar oluşturuldu ve insan hakları kavramı önem kazandı. Bugün Hitler, totalitarizmin, ırkçılığın ve antisemitizmin sembolü olarak görülüyor ve onun ideolojisi evrensel olarak kınanıyor. Hitler'in hayatı ve eylemleri bize tarihin karanlık sayfalarını hatırlatıyor ve demokrasi, insan hakları ve hoşgörünün önemini vurguluyor. Onun hikayesi, aynı zamanda karizmatik liderlerin ve aşırı ideolojilerin tehlikelerini de gösteriyor. Hitler'in yükselişi ve düşüşü, birçok tarihçi ve sosyal bilimci tarafından incelenmiştir. Bu analizler, totaliter rejimlerin nasıl ortaya çıktığı ve güç kazandığı konusunda önemli dersler sunmaktadır. Hitler'in propagandayı ve kitle iletişim araçlarını kullanma becerisi, modern siyaset ve medya üzerine çalışmalara ışık tutmuştur. Nazi rejiminin çöküşünden sonra, Almanya'nın yeniden yapılandırılması ve Nazi geçmişiyle yüzleşmesi uzun ve zorlu bir süreç olmuştur. Savaş suçlularının yargılanması, tazminatların ödenmesi ve toplumsal hafızanın yeniden şekillendirilmesi bu sürecin önemli aşamalarıdır. Bugün Almanya'da Nazi sembolleri ve Hitler'i övmek yasaktır ve ülke geçmişiyle yüzleşme konusunda örnek bir tutum sergilemektedir. Hitler'in mirası sadece Almanya ile sınırlı kalmamıştır. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından kurulan Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği gibi uluslararası örgütler, benzer trajedilerin yaşanmaması için oluşturulmuştur. İnsan hakları kavramının uluslararası hukukta yer bulması ve soykırımın bir insanlık suçu olarak tanımlanması, Hitler döneminin acı deneyimlerinin bir sonucudur.
Holokost'un hatırası, dünya çapında çeşitli anıtlar, müzeler ve eğitim programları aracılığıyla yaşatılmaktadır. Bu çabalar, gelecek nesillere hoşgörü, eşitlik ve insan hakları değerlerini aktarmayı amaçlamaktadır. Yine de günümüzde hala dünyanın çeşitli yerlerinde neo-Nazi hareketlerin varlığı, Hitler'in ideolojisinin tamamen ortadan kalkmadığını göstermektedir. Hitler'in hayatı ve Nazi dönemi, sanat ve popüler kültürde de sıkça işlenen konular arasındadır. Sayısız film, kitap ve belgesel bu dönemi farklı açılardan ele almıştır. Bu eserler, tarihi olayları anlamak ve hatırlamak açısından önemli bir rol oynamaktadır. Sonuç olarak, Adolf Hitler'in hayatı ve mirası, yirminci yüzyılın en trajik ve yıkıcı olaylarının merkezinde yer almaktadır. Onun yükselişi ve düşüşü, insanlığın karanlık yönlerini gösterirken, aynı zamanda barış, özgürlük ve eşitlik için mücadele etmenin ne kadar önemli olduğunu da ortaya koymaktadır. Hitler'in hikayesi, bize geçmişten ders çıkarmanın ve benzer olayların tekrarlanmaması için çaba göstermenin önemini hatırlatmaya devam etmektedir.